Cengiz'in torunu Cuci'nin oğlu, İslam'ın koruyucusu Berke Han. 13. yüzyıl Moğol orduları dünyanın dört bir yanında kasırga gibi esiyor. Kimse onların önünde duramıyor. Yeryüzünde adeta Moğol İmparatorluğu'nun ateşi yanıyor. Bu ateşin ortasında tarihin akışını değiştirecek bir insan doğuyor. O kişi Berke Han. Berke Han tahminen 1210 yılında Cengiz Han'ın büyük oğlu Cuci'nin oğlu olarak Moğolistan'da dünyaya geldi. Erken yaşlardan itibaren savaşçı bir ortamda büyüdü. Babası Cuci, Cengiz Han'ın en başarılı generallerinden biriydi. Bu yüzden Berke daha çocukken savaş planlarına ve bozkırın sert yaşamına alıştı. Berke için çocukluk sıradan bir çocukluk değildi. O at üzerinde yayını omzunda taşıyarak gençliğine adım attı. Cengiz Han 1206 kurultayında Büyük Han seçildikten sonra Moğol İmparatorluğu sürekli olarak topraklarını genişletti. Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarından yükselen bu fırtına insanlığın bildiği tüm siyasi dengeleri alt üst ediyordu. Cengiz Han bozkırda yaşayanları tek çatı altında topladıktan sonra ilk büyük seferine başladı. Bu sefer 1218 yılında başlayan Harezm seferiydi. Berke'nin ilk önemli savaş tecrübesi Moğolların Harezmşahlar üzerinde düzenlediği sefer ile oldu. Berke'nin bu dönemde yaşı henüz küçüktü ve babası Cuci'nin yanındaydı. Berke bu seferde şehir kuşatmalarını ve dev orduların nasıl koordine edildiğini öğrendi. Altın Orda'nın yükselişi 1236-1442. Cengiz Han hayattayken devletin toprakları sülalenin ortak malı sayıldığından Moğol İmparatorluğu Cengiz'in oğulları arasında paylaşıldı. Cengiz Han topraklarını dört oğul arasında paylaştırdığında Cuci'ye düşen pay, tarih sahnesine Altın Orda devleti olarak çıkacak olan geniş ve verimli Deşti Kıpçak topraklarıydı. Altay Dağları, İrtiş Nehri'nin batısı ve Batı Sibirya'dan başlayarak Deşti Kıpçak bölgesi, Harezm ve Kafkasya Cuci'ye verildi. Büyük oğul Cuci'ye ulus ve yurt olarak verilen topraklar Moğolistan'ın batısında bulunan en uzak bölgelerdi. Cuci, Cengiz Han'dan önce vefat ettiği için bu topraklar onun oğlu Batuhan'a verildi. Çağatay'a Türkistan bölgesi, Ögeday'a yukarı İrtiş Nehri de dahil olmak üzere Cungarya, Küçük oğul Tulu'ya da Moğolistan'ın orta ve batısı verildi. İmparatorluk dört oğul arasında bu şekilde taksim edilmişti. Taksim edilen bölgeler Cengiz Han'ın 1227'deki ölümünden 2 yıl sonra Büyük Han seçilen ve veliaht sahibi 3. oğul olan Ögeday'a bağlı kalarak kendi ülkelerini birer vali gibi yönettiler.
Berke'nin gençliği büyük ağabeyi Batuhan'ın kurduğu Cuci ulusunun başkenti Saray'da Moğol siyaseti ve askeri eğitim içerisinde geçti. Cuci'nin oğlu Batu, Batı seferlerinin komutanı yapıldı. Berke de abisi Batu'nun yanında yer alarak Rusya ve Doğu Avrupa seferlerine katıldı. Ögeday'ın büyük hanlığı sırasında en dikkat çeken ilerleyiş Batı'da meydana geldi. 1229 yılında toplanan kurultayda Kıpçak Türklerinin Bulgar ve Rusların tamamen itaat altına alınması kararlaştırılmıştı. 1235 yılında Ögeday büyük bir kurultay düzenledi. Burada Doğu Avrupa'nın ele geçirilmesi kesinleştirildi. Batuhan ve Berke Han harekete geçtiler. 1236 tarihinde Moğollar İdil Bulgar Devleti'ni ele geçirdiler. Bulgarlardan sonra teslim olmayan Ryazan Knezliği üzerine akın düzenlendi ve bölge ele geçirildi. Daha sonra Moskova Knez'i esir alınmış ve Moskova şehri ateşe verilmişti. 1238 tarihinde Vladimir şehri kuşatma altına alınarak bir hafta gibi bir sürede ele geçirildi. Vladimir şehrinin alınmasıyla birlikte Suzdal, Kostroma ve Rostov gibi 14 büyük Rus şehri Batuhan'ın emrine girdi. Ordular 1238 tarihinde İlmen Gölü'nün güneyine Lovat Irmağı'na varmış bulunuyorlardı. Batuhan Novgorod şehri üzerine yürüme kararı aldığında Kıpçak Türklerinin saldırıları sebebiyle geri çekilme kararı alındı. Batuhan'ın ele geçirdiği şehirler aynı zamanda birer kaleydi. Türk-Moğol ordusunun yalnız açık meydan muharebesinde değil, kaleleri kuşatmak ve zapt etmek hususunda da fevkalade becerikli oldukları görülmektedir. 1239 tarihinde Don Nehri kıyılarında Hazar Hanı Kudan Han yenilgiye uğratıldı. Hazar Hanı Macaristan'a kaçarken Batu Han, Murom, Priyeslav ve Çernigov gibi şehirleri ele geçirdi. 1240 tarihinde Batu Han Kiev üzerine sefere çıktı. Kiev o dönemde Rusya'nın en zengin ve en güzel şehirlerinden biriydi. Moğol elçilerinin öldürülmesi üzerine Dinyeper'i aşan Batu Han şehri kuşattı. Kiev'in ele geçirilmesiyle birlikte Altın Orda sınırları Macaristan önlerine kadar dayandı. 1240 yılına gelindiğinde Kiev'in düşüşü Moğol gücünün Doğu Avrupa'da vurduğu en güçlü yumruklardan biriydi. Berke Han bu seferlerde Batuhan'ın sağ kolu gibiydi. Hem diplomasiyi hem de ordu yönetimini öğrendi. Batuhan Kiev'i 1240'da aldıktan sonra Macar kralının üzerine yürümeye karar verdi. Çünkü Macar kralı Batuhan'ı tanımıyordu. Subutay Macaristan içlerine kadar ilerledi. Boğdan ele geçirildikten sonra Batuhan Macaristan'ın Say şehrinde bulunuyordu. Polonya, Macaristan ve Dalmaçya kıyıları Moğol ateşiyle yanıyordu. Berke Han bu seferde özellikle lojistik ve komuta koordinasyonunda görevler aldı. Berke'nin askeri yeteneği de şekillenmişti. Leh ve Alman kuvvetleri Legnica Savaşı'nda ezildi. Berke Han'ın bizzat katıldığı Moy Savaşı'nda Macar ordusu yok edildi.
Bu seferler sırasında Altın Orda Hanlığı'nın batı sınırları Karpat Dağları'na ve Danimarka Boğazı'na kadar dayanmıştı. Daha sonra Batı orduları Büyük Han Ögeday Han'ın ölümü ile 1241'de Büyük Kurultay'a katılmak üzere geri çekilme kararı aldılar. Jean-Paul Roux, Batuhan askerleri için şöyle diyordu: Onlar ne doymuş ne de yorgun görünüyorlardı. Macar topraklarında Pasifik'ten Atlantik'e doğru ilerlemekteydiler. Avrupa'yı bir insanın ölümü kurtarmıştı. Bir tek kişinin yazgısının dünyanın yazgısı ile birbirine karışabileceği artık hiç kimse inkar edemez şekilde beyan etmiş ve Ögeday Han'ın ölümü ile 1236'da başlayan dalga bir daha yükselmemek üzere yatışmıştır. Berke Han İslamiyet'i kabulü. Berke Han'ın en dikkat çeken yönü Moğol hanları arasında ilk Müslüman lider olmasıdır. Kaynakların aktardığına göre Berke 1240'lı yılların başında Kafkasya seferleri sırasında Derbent şehrinde Müslüman tüccarlar ve sufilerle tanıştı. Daha güvenilir kaynaklara göre Güney ticaret merkezlerinde, özellikle Harezm veya Buhara gibi köklü İslam şehirlerinde İslamiyet ile tanıştığı düşünülür. İbn Haldun, El-Ayni ve El-Kalkaşadi'ye göre Berke Han Müslüman olma kararını Harezm'de bulunduğu sıralarda ünlü mutasavvıf Seyfettin Baharzi'nin etkisiyle almıştı. Berke Han uzun süre İslam dinini öğrendi. Derin bir etki altında kalarak gizlice Müslüman oldu. Özellikle Buharalı dervişler onun üzerinde büyük bir etki bıraktı. Tahta çıktıktan sonra bu inancını açıkça ilan edecekti. Bu durum Moğol İmparatorluğu içinde büyük bir kırılmaya yol açtı. Altın Orda'nın hakim olduğu Deşti Kıpçak bölgesindeki Kıpçak Türk nüfusu kısmen, Bulgarlar ise büyük ölçüde Müslümandı. Berke'nin Müslüman olması Kıpçaklar ile olan uyumu hızlandırdı ve devletin Türkleşme sürecini başlattı. Berke, abisi Batuhan döneminde dahi halifeyi ve Müslüman emirleri elçiler göndermeye başlamıştı. Ogeday Han'ın ölümünden sonra Büyük Hanlığa oğlu Güyük Han'ın seçilmesi düşünülüyordu. Batuhan kavgalı olduğu kuzeni Güyük Han'ın kurultayına katılmak istemiyordu. Bu sebeple kurultaya adamlarını gönderdi. 5 yıl gecikmeyle toplanan Büyük Kurultay'da Güyük, Büyük Han ilan edildi. Güyük Han ve Batuhan arasındaki kavga savaş eşiğine kadar gelmişti. Ancak Güyük'ün ölmesi üzerine bu savaş hiç yaşanmadı. Güyük'ün yerine Büyük Hanlık makamına yeniden birinin seçilmesi gerekiyordu. Berke Han abisi Batuhan tarafından Büyük Moğol Hanı'nın seçileceği Moğol kurultayını toplamakla görevlendirildi. Moğolistan'ın Kodoyo denilen yerinde kurultayı toplayarak abisinin iradesi doğrultusunda küçük amcası Tulu'nun oğlu kuzeni Mengü'nün Büyük Han seçilmesinde önemli rol oynadı. 1257 Berke Han'ın tahta çıkışı.
Batuhan ölmeden önce Altın Orda Devleti Polonya ve Litvanya'yı vergiye bağlamıştı. Batuhan 1256 yılında ölünce Altın Orda tahtına Möngke tarafından Batuhan'ın oğlu Sartak geçirildi. Ancak önce Sartak'ın ardından diğer oğlu Ulakçı'nın ölümüyle bir taht krizi başladı. Batuhan'ın evlatlarından yetişkin kimsenin kalmamasından dolayı Hülagü bile hanlığa davet edilmişti. Bu karışık dönemde Moğol prensleri, beyleri ve komutanları arasında yapılan toplantılar sonucunda 1250 yılında Batuhan'ın kardeşi Berke Altın Orda Hanı ilan edildi. Berke Han tahta çıktığında Harezm bölgesinde kalmaktaydı. Bu Moğol İmparatorluğu içerisinde ilk Müslüman hükümdarın tahta çıkışıydı. Berke, Moğol yasasının yanı sıra İslam hukukunu da benimsedi. Son derece dindar bir hükümdar olarak bilinen Berke Han, İslam dinini devletin resmi dini olarak kabul etti. Berke Han ilk olarak başkent sarayı bugünkü İdil Nehri kenarında daha kuzeyde ve ticaret yollarına hakim bir noktaya taşıdı. Yeni Saray adıyla kurulan başkent daha sonra Saray Berke adıyla anıldı. Yeni başkenti daha görkemli ve düzenli bir merkez haline getirdi. İbn Battuta ve birçok seyyah bu şehirden övgüyle söz etti. Berke Han Altın Orda tahtına çıktığında hem geniş hem de yönetmesi zor bir coğrafyaya hükümdar olmuştu. Deşti Kıpçak bozkırları, Kırım kıyıları, Kafkas geçitleri, Rus knezlikleri, Volga Bulgarları ve Hazar çevresini aynı anda yönetmek bir beceri gerektiriyordu. Devletin sınırları Hazar'dan Karadeniz'e, Kırım'dan Volga bozkırlarına kadar uzanıyordu. Berke Han 1259 yılında ilk olarak ayaklanan Novgorodlar üzerine yürüdü. İtaati altına alarak vergiye bağladı. Bir yıl sonra Galicia Volhynia Kralı Daniel'in isyana başlamasıyla birlikte gönderdiği ordular Batı Ukrayna, Litvanya ve Polonya şehirlerine başarılı seferler düzenlediler ve bölgede hakimiyeti sağladılar. Altın Orda tarafından Krakow Kalesi tahrip edildi. Tahta çıkar çıkmaz vergi sistemini düzenledi. Berke Han Rus knezliklerinden alınan vergilerin sistemli toplanmasını sağladı. Kırım limanlarını ticaretin merkezi haline getirdi. Berke Han Venedik ve Ceneviz tüccarlarıyla güçlü ilişkiler kurdu. Volga Bulgarlarının şehirleşmiş kültürünü devlet yapısına entegre ederek Altın Orda'yı Bozkır İmparatorluğu'ndan yarı yerleşik bir ticaret devletine dönüştürdü. Berke Han döneminde Altın Orda'nın sınırları Urallardan Karpat Dağları'na kadar Avrupa'nın büyük kısmını içine alıyordu. Doğu istikametinde ise Sibirya'nın içlerine, güneyde ise Karadeniz ve İran'a ulaşıyordu. Berke Han ilk yıllarında İlhanlılar ile yakın ilişki içerisindeydi. Hatta kuzeni Hülagü Han'ın İran ve Suriye seferlerine askeri desteklerde bulundu.
Möngke Han zamanında Altın Orda Devleti Tebriz, Maraga ve Hamedan'a kadar olan bölgede vergi toplama hakkına sahipti. Hülagü ise bunu kabul etmiyor, İlhanlı Altın Orda sınırlarının Kafkas Dağları ve Derbent'ten geçtiğini söylüyordu. Bu zengin topraklar sebebiyle kuzenlerin arası bozuldu. Hülagü bu işi o kadar benimsedi ki Altın Orda'nın vergi topladığı Tebriz şehrini başkenti yaptı. 1258 tarihinde Hülagü Bağdat'ı ele geçirdikten sonra İran'da Batuhan zamanından beri görev yapan vergi memurlarını sürgüne göndermiş, Hamedan'da 700 kişiyi Berke Han taraftarı diyerek idam ettirmişti. Hülagü Han ile Büyük Savaşlar 1258-1266. Berke Han'ın İslam dünyasında çok sevilmesinin bir nedeni Hülagü Han'a karşı gelmesidir. Hem Altın Orda hem de İlhanlılar Kafkasya'yı kendi su yollarına ve ticaretine açmak istiyordu. Kafkasya stratejik bir bölgeydi. Bereketli Azerbaycan toprakları ve Derbent geçidinin hakimiyeti iki kuzenin arasını bozdu. Burası hem Karadeniz hem Hazar'ın ticaretine, hem Kuzey Bozkırlarına hem de İran'a giden yollara hakim bir bölgeydi. Berke ve Hülagü arasındaki ilk çatlak burada başladı. Hülagü ordularının bölgedeki aktifliği ve Altın Orda tüccarlarının öldürülmesi iki han arasındaki gerilimi sıcak bir çatışmaya dönüştürdü. 1258 yılında Hülagü Han Bağdat'a girip şehri yıkmasıyla Abbas halifeliği sona erdi. Bu haber Altın Orda başkentine ulaştığında Berke'nin gözlerinde öfke vardı. Kendi dininden insanların kanı kuzeni Hülagü tarafından akıtılmıştı. Berke, Kafkasya üzerindeki ekonomik ve siyasi çekişmeleri İslam'ı savunma boyutuna taşıdı. Tarihçi Reşidüddin, Berke Han'ın Bağdat'a yapılan saldırıyı protesto etmek amacıyla Möngke Han'a, Hülagü Müslümanların bütün şehirlerini yağmalamıştır. Allah'ın izniyle bu kadar masum kanın hesabını ondan soracağım diye mektup gönderdiğini aktarır. Bu olaylardan sonra iki kuzen Moğol Hanı Berke Han ve Hülagü Han birbirlerine savaş açtılar. İlhanlılar Devleti hakimi Hülagü Han bugünkü Irak ve İran bölgesinin hakimiydi. Altın Orda hakimi Berke Han ise Kuzey Karadeniz ve Rus bozkırlarına hükmediyordu. Berke Altın Orda'nın Müslüman nüfusunu ve Kıpçak Türk boylarını arkasına aldı. Hülagü ise İran merkezli İlhanlı gücüne güveniyordu. Berke Han, Hülagü'yü gönderdiği elçilerin öldürülmesinden sonra 1262 tarihinde harekete geçti. Berke Hülagü mücadelesinin en önemli dış politika hamlesi Altın Orda'nın Mısır Memlük Devleti ile kurduğu ittifaktır. Bu ittifak Anadolu üzerinden gerçekleşen gizli yazışmalarla kuruldu. Memlük Sultanı Sultan Baybars ve Berke Han, Hülagü Han'ı durdurmak, İslam dünyasındaki Moğol istilasına son vermek gibi aynı hedeflere sahiplerdi. Müslüman olan dönemin iki büyük hükümdarının Hülagü'ye karşı birleşmesi İslam dünyası için büyük bir moral kaynağı oldu. Altın Ordu'dan getirilen Kıpçak gençleri Memlük ordusunun bel kemiğini oluşturuyor.
Baybars ise Berke'nin diplomatik başarısını övüyordu. Berke Hülagü Savaşı'nın kilit bölgesi Kafkasya'da yaşanan mücadelenin ilk aşamasında Hülagü Han orduları üstünlüğü ele almışlardı. İlk muharebeleri kaybettiği bilinen Berke'nin askerleri Derbent'e, ardından da Terek Nehri kıyılarına çekildiler. 1263 yılında İlhanlı ordusu şiddetli kış sebebiyle donmuş Terek Nehri'nden geçerken Berke Han ordusu ani bir manevrayla taarruza geçerek İlhanlı ordusunu perişan etti. İlhanlıların kalan askerleri Abakahan ile Tebriz'e zar zor döndüler. Savaş alanında gezen Berke Han pek çok kişinin öldürüldüğünü görünce "Allah Moğolları Moğolların kılıcı ile öldüren Hülagü'yü utandırsın" diyerek üzüntüsünü dile getirdi. Moğol tarihinde ilk kez bir han diğer hanı yenilgi yaşatmıştı. Bu zafer Altın Orda'nın Kafkaslar'daki üstünlüğünü kanıtlamıştı. Moğol İmparatorluğu'nda 1259'da Büyük Han Möngke'nin ölümüyle yeniden bir taht krizi başladı. Tuluy soyundan iki oğul Arık Böke ve Kubilay Büyük Kağanlık için savaşıyordu. Altın Orda Büyük Hanlığa bağlıydı ancak Berke Han Altın Orda'yı bağımsız hale getirmek istiyordu. Arık Böke'yi destekledi. Büyük Hanlığa Kubilay'ın geçmesiyle birlikte Büyük Hanlık'la olan ilişkilerini kesti. Kendi adına para bastırarak Altın Orda devletinin fiilen bağımsız olduğunu ilan etti. Artık Büyük Han'a bağlılığı reddediyordu. Kendisine bağlı Harezm bölgesini işgal eden Çağatay Hanlığı Hanı Algu ile ilişkileri bozuldu. Bu olaylar Moğol İmparatorluğu'nun parçalanma sürecini hızlandıran en kritik kırılma noktalarıydı. Bu savaşlar ile artık Moğol İmparatorluğu'nun tek bir elden yönetilemeyeceği belli olmuştu. Bu savaşların sonucu olarak Moğol İmparatorluğu, Altın Orda, İlhanlılar, Çağatay Hanlığı ve Kubilay Yuan Hanlığı olarak tamamen dörde bölündü. Berke'nin askerleri Kafkas geçitlerinden batıya ve güneye doğru akmaya devam ediyordu. Hülagü ise İran içlerine çekildi. Berke Han orduları Hülagü'nün gücünü kırarak İlhanlıların daha büyük bir güç olmasının önüne geçmişti. Berke Han'ın Rusya ve Doğu Avrupa siyaseti. Berke Han döneminde Altın Orda Rus knezliklerinden vergi almaya devam etti. Karadeniz ticaret yolunun kontrolünü sağladı. Kırım'daki Sudak ve Solhat limanları, Volga hattı ve Rus knezlikleriyle ticareti artırdı. Berke Han döneminde ticaret devletin önemli gelir kaynaklarından biri haline geldi. Berke Han sadece savaşçı değil, aynı zamanda çok iyi bir devlet adamıydı. Yönetimi boyunca Altın Orda'da büyük bir kültürel ve ekonomik dönüşüm gerçekleştirdi. Zorla din değiştirme yapmadı, ulemayı destekledi, Müslüman tüccarlara vergi kolaylığı sağladı. Cami ve medreselerin kurulmasına destek oldu. Berke'nin politikaları sayesinde Altın Orda kısa sürede İslamlaşma sürecine girdi. Berke Han ilerleyen yüzyıllarda Altın Orda hakimiyetinde bölgelerin Türk ve Müslüman karakter kazanmasında önemli bir kilometre taşı oldu. 1265 yılında Bulgar Çarı Konstantin Tin'in yardım talebi üzerine Emir Nogay komutasındaki büyük bir orduyu Doğu Roma üzerine gönderdi.
Yapılan savaşta Doğu Roma kuvvetleri bozulup geri çekilirken İmparator güçlükle İstanbul'a dönebildi. Enez Kalesi'nde hapsedilen Selçuklu Sultanı II. İzzettin Keykavus Nogay Han tarafından kurtarılarak Berke Han'a gönderildi. Ceneviz kaynaklarına göre İzzettin Keykavus'a Kefe'de bir saray verildi. Berke Han kızını Keykavus ile evlendirerek Anadolu Selçuklu ile akrabalık yoluyla ittifak kurdu. Onu İlhanlılara karşı tekrar Anadolu'ya göndermeyi planlıyordu. Berke Han'ın ölümü 1266-67. Berke Han 1265 yılı başlarında Hülagü'nün ölümü üzerine Altın Ordu kuvvetlerini Derbent üzerinden harekete geçirdi. Ordusunun Aksu Irmağı kıyısındaki savaşta yenilmesiyle birlikte kendisi büyük bir ordu hazırlayarak bizzat harekete geçti. Hülagü'den sonra yerine geçen Abaka Han'a karşı mücadelesini sürdürmek istiyordu. 1266 yılında Berke Han İlhanlılara karşı tekrar bir sefer başlattı. Kafkasya üzerinden daha güneye inmek istiyordu. Kura Nehri'nde ordular karşılaştığında İlhanlı hükümdarı Abaka Han onun askeri gücü sebebiyle çatışmadan kaçınarak geri çekildi. Berke Han Tiflis üzerinden dolaşarak Azerbaycan'a girmek ve daha ileriye hareket etmek için geri dönmüştü. Zorlu bir kış gecesi hastalandı. Kısa süre sonra ise hayatını kaybetti. Kür Nehri civarında hayatını kaybettiği düşünülen Berke Han henüz 50'li yaşlarındaydı. Naaşı Saray Berke şehrine götürüldü ve orada defnedildi. Oğlu olmadığı için yerine yeğeni Batu Han'ın torunu Mengü Timur geçti. Berke Han kendi ardından hem Moğol tarihi hem de İslam coğrafyası için derin bir miras, bugünkü Rusya, Ukrayna, Kazakistan ve Kırım coğrafyasında büyük bir iz bıraktı. Sonuç olarak Cengiz Han'ın torunlarından biri ve Altın Orda Devleti'nin hükümdarı olan Berke Han hem Moğol tarihinin hem de İslam dünyasının kaderini değiştiren çok kritik bir figürdür. Berke Han belki Cengiz Han kadar ünlü değil ama onun aldığı kararlar, yaptığı savaşlar ve inancı tarih boyunca milyonlarca insanın hayatını etkiledi. Altın Orda'nın kaderi, Moğolların yönü ve İslam dünyasının siyasi dengesi hepsi Berke Han'ın hikayesidir. O sadece Altın Orda'nın büyük bir hanı değil, aynı zamanda tarihin akışını değiştiren çok önemli bir karakterdir.